Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft modun Iron Man modunu göstereceğim. Mod birçok yerde indirilebiliyor. Bazı ama bazı yerlerde denemeler açmanız gerekiyor. Bu açmanız gerekmiyor. Bakın Iron Man modu şurada. Iron Man Bedwars Pack Baş etkinleştire basıyoruz. Yine de oluştur. Arkadaşlar bu ben çakma Minecraft oynuyorum ama buna da mod indirilebiliyor. Neyse arkadaşlar, modu göstereyim. Burada işte aletler var o şeyi yap, demir adam zırhlarını yapmak için. Kendimizi takıyoruz. Sonra buradan istediğimiz zırhı seçebiliyoruz. Ben size birkaç tanesini göstereceğim. En iyilerinden. En iyiler derken işte farklı özelliklere sahip olanlardan. Ee, bakalım. Tamam. Şimdi ilk olarak Iron Man'in kendisi için e, Iron Man kendisi için tasarladığı en son zırh Mark L. Gelin bakalım. Özelliklerine bakalım. Böyle şey atıp elinden bir şey, bir şey atabiliyor. Böyle ışın çıkarıyor, patlatıyor etrafı. Böyle farklı enerjisini kullanarak etrafı patlatabiliyor. Kask açıyor. Yandan diğer ışınlar çıkıyor. Böyle etrafı patlatabiliyor. Bir de elinden böyle bir kılıç gibi, bir lazer gibi bir şey çıkıyor. Böyle. Bunu çıkartalım. Ee, şey deneyelim.
Bu da böyle sadece görüntü olarak bizi güzel gösteriyor. Uzun gösteriyor işte. Yine aynı özellikler falan sahip. Sadece birkaç özellik yok. Bu da eski model olduğu için. Ama ben buna e, şeyi takarsam, bunu takarsam, yani Hulkbuster zırhını takarsam Hulkbuster'a dönüşüyor. Bakın böyle şöyle özellikleri var. Zaten diğer özellikleri biliyorsunuz. Bu size uçmasını göstermedim. Uçmayı şöyle. Böyle yukarı uçuyor. Sonra şunu şöyle yapıyorsunuz. Yukarı basıyorsunuz. Böyle uçuyor. Sonra bunu yere iniyorsunuz. Duruyor. Ya bu da böyleydi. Şimdi şunu göstereceğim. Şu çantaya dönüşen zırhı. Ama bu sadece görsel olarak, yoksa aynı özelliklere sahip bakın. Bu da gene aynı özelliklere sahip yani. Bu da Demir Adam'ın ilk zırhı. Ama size söylemeyi unuttum. Şu arka özelliklerini takmazsanız, yani bunu takmazsanız hiçbir zırh, yani zırhlarda uçma özelliği çalışmıyor. Bir de o özellik normal kendi özelliği de çalışmıyor. Şimdi bunu giyelim. Bunun da daha farklı özellikleri var. Böyle eline ateş atabiliyor. Bu da aynı özelliği işte. Yani bu da Mark iki zırhı. Ama daha yapım aşamasında bu. O yüzden böyle gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar, reklam girdi de. Tamam, hangisine gelmiştik? Heh, bunu göstereceğim. Bu da böyle solmuş zırh. Hiçbir özelliği yok. Sadece demir parçası gibi bir şey. Demir Adam'ın karoseriini yaptığım zırhı göstereceğim. Havai bir şekilde dönüşüyor. Bunda gene şu özellik var ama bu daha farklı. Bakın bu far, far şey daha çok çıkıyor ve havalı oluyor. Daha çok ışın atıyor. Ya gene bu da aynı. Pardon. Şimdi yani modu böyle. Bir de size şunları göstereyim.
Bir de Ultron var. Böyle. Bunlar öldürünce vibranium, titanyum falan öyle şeyler çıkıyor. Bir de bu zırhları yapmak için bir yer var ama ben çakma oynadığım için bu çalışmıyor. O yüzden yani şöyle falan yapınca yukarı uçuyor. Ama siz gerçek oynadığınız için sizde çalışır. Ha bu arada siz ne olur ne olmaz demirleri açın modu indirirken. Ben demir açmak zorunda kalmadım ama bazı yerlerde indirirken demiri açmak zorunda kalıyorsunuz. Bir de şey böyle işte zırhlar var. Bu mesela çizgi film zırhı gibi bir şey. Bu da anima bu da, da anima bu da animasyon serisinden zırhmış. Böyle. Neyse, mod bu kadardı. Şimdi size nasıl indirildiğini göstereyim. Buradan şu mod addons'u indiriyorsunuz. Mod addons. Buna tıklıyorsunuz. Şuradan bir açılsın. Buradan Iron Man yazıyorsunuz. Yani demir adam işte. Buradan şu elli iki bin indirileni seçiyorsunuz. elli iki bin. Şu ikinci. Bak A Iron Man C bir nokta sıfır nokta dört. Bunu indiriyorsunuz. Yani burada işte gerisini biliyorsunuzdur. Arkadaşlar sürekli reklam çıkıyor, özür dilerim. Hadi bir dakika. Tamam. Şimdi bu benim altta şey gözüktüğü için, şu dokunma şeyi de gözüktüğü için böyle yana çeviriyorum. Şuradan kura tıklıyorsunuz. Arkadaşlar sürekli reklam çıkıyor, yani yapacağım, yapabileceğim bir şey yok. Lan Open Game yazıyorsunuz. Giraf, siz Minecraft'ı seçersiniz. Ben Crafting and Building. Arkadaşlar hep reklam çıkıyor. O yüzden tekrar girdim Minecraft'a. Ya işte indiriyorsunuz. Burada aktarıldı falan diyor. Şuradan ayarlardan mod gözüküyor, ayarlardan göstereyim size modu.
Bir dakika. Evet, buradan gösteriyor. Şuradan. Buradan modu gösteriyor. İşte buradan indiriyorsunuz falan. Onları ben göstermeyeyim artık. Siz yaparsınız. Neyse, görüşürüz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.